Allah buyurur, korkmayın, çünkü ben sizinle beraberim. Tâhâ kırk altı, bazen hayat seni öyle bir noktaya getirir ki, kimseyi yanında hissetmezsin. Konuşacak birini ararsın ama kelimeler boğazında düğümlenir. Duaların gökyüzünde kayboluyormuş gibi gelir. Ama işte tam o anda, Rabbin sana şöyle sesleniyor, ben seninle beraberim. Bu söz, sadece bir teselli değil, kainatın sahibinin sana verdiği bir güvence, yalnız olmadığının, terk edilmediğinin, unutmadığının kanıtı. Sen yorulursun ama Allah yorulmaz. Sen görmezsin ama O görür. Sen çözümsüz kalırsın ama O'nun kudreti sonsuzdur. O yüzden korkma, önünde dağlar da olsa, karanlık da olsa, sessizlik de olsa, seninle yürüyen bir Rab var. Senin adımını, kalp atışını, gözyaşını bilen bir Rab. Kalbini güçlendirecek daha fazla içerik için beni takip